Özel kırma bir tür. Gani gani getirisi olacaktır. Birkaç çuval dolusu hasat alırsınız.
Yeniden sana gelmem gerekecek mi? Sonraki hasatın tohumlarını ekebilir miyim?
Hayır hayır, geri gelmeniz gerekir. Bunlar tohumsuzdur. Bunlar tohumsuz.
Bir sebzenin nasıl tohum olmayabilir?
Beyazların icadı bu. Sebzelerin tohumları olmuyor.
Tohumsuz mu? Nasıl yani? İçi ağacı, nim ağacı, demir hindi ağacı, domates hepsinin tohumları vardır. Ağaçlar meyvelerini yiyip sıçtığımız zaman bile büyürler. Bu meyvenin nasıl tohumları olmaz?
Hiçbir fikrim yok. O getirir, ben de satarım. Ben sadece bir iş adamıyım ve insanlar bunu alıyor işte.
Peki o tohumları nereden bulmuş?
Hadi al gitsin.
Bu bitkinin karakterini anlayamadım, almayacağım, kalsın. Umarım bu tohumları icat eden adamın bir erkek oğlu olur ve tohumsuz, taşaksız doğar. O zaman aklı başına gelir işte.